Çirkin Ördek Yavrusu. Bir varmış bir yokmuş. Güzel bir göletin kenarında, yeşil çimenlerin ve rengarenk çiçeklerin arasında bir ördek annesi yedi tane minik ördek yavrusu dünyaya getirmiş. Yavrularından altısı çok güzel, sarı tüyleriyle gölette süzüldükçe etrafındaki tüm hayvanların ilgisini çekiyordu. Ama bir yavru vardı ki diğerlerinden oldukça farklıydı. Bu yavru diğer ördeklerden daha büyük, tüyleri gri ve biraz daha dağınıktı. Diğer yavrular onunla oynamaz, bazen ona garip bakarak çirkin derlerdi. Yavru kendini hep yalnız hissederdi. Diğerleri ne kadar mutlu ve parlak tüyleriyle yüzüyorsa, o da bir o kadar yalnız ve hüzünlüydü. Bir gün ördek annesi yavrularına gölette yüzmeyi öğretirken küçük gri yavru yine bir kenara çekildi. Neden ben de diğerleri gibi olamıyorum diye düşündü. Gözleri doldu ama kimseye söyleyemedi. Bir süre sonra diğer yavrular, sana hiç benzemeyen tüylerin var diyerek onunla dalga geçtiler. Küçük yavru öyle üzüldü ki oradan kaçmaya karar verdi. Yolculuğuna başlamıştı. Birkaç gün boyunca yalnız başına yürüdü. Çeşitli hayvanlarla karşılaştı. Her biri ona farklı bir şeyler söyledi. Bir tavşan, benim tüylerim yok ama hızım var. Bu benim özelliğim dedi. Bir kuzu, benim tüylerim bembeyaz ama koşarken çok yavaşım diye gülümsedi. Bir sincap, benim kuyruğum uzun ama başka hayvanlardan farklıyım dedi. Bunlar küçük ördeğe bir şeyler öğretmeye başlamıştı. Farklı olmak her zaman kötü bir şey değildi. Her hayvanın kendine özgü bir özelliği vardı. O da farklıydı ama bu onun eksik olduğu anlamına gelmiyordu. Günler sonra ördek yavrusu büyük bir göletin kenarına geldi ve orada parlayan tüyleriyle büyük bir kuğu sürüsü gördü. Bunlar ne kadar güzel diye düşündü. Benim gibi çirkin bir yavru burada nasıl yaşar ki? Bir kuğu ona yaklaşarak, merhaba küçük ördek, burada ne arıyorsun diye sordu. Ördek yavrusu üzgün bir şekilde, ben çirkinim, diğerlerinden farklıyım, onlar ne kadar güzel, ben onlar gibi değilim dedi. Kuğu ona nazikçe gülümsedi ve hadi bir suya girelim dedi. Ördek yavrusu suya girdiğinde tüylerinin suyla birleştiğini ve şekil aldığını fark etti. O anda aslında ne kadar güzel olduğunu gördü. Kendisi de bir kuğu oluyordu.
Zamanla ördek yavrusu büyüdü ve tüyleri de bembeyaz parlak bir kuğuya dönüştü. Artık diğer hayvanlar ona hayranlıkla bakıyordu. O da fark etti ki farklı olmak hiçbir zaman bir eksiklik değildir. Farklılıklarımız bizi özel kılar. Ve böylece küçük ördek yavrusu artık kendini seviyor ve kabul ediyordu. Farklı olmak güzelliğin en özel haliydi. Çünkü her canlı kendi içinde bir güzellik taşır.